Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak Celle ve Ala'nın ismi şerifini andığımız vakitte bir kıyam dursak, milyon sene kıyam dursak azdır. Onun için kalkıyorum ayağa. Allah aciz sıfatına düşürtmesin beni.
Amin. Amin.
Kalkayım yürüyeyim.
Amin ya Seyyidi.
El hayru fil cemiyye. Hayır topluluktadır. Onun için Besmele-i Şerife'yi çektik. Meclisimiz mübarek meclis olsun.
Maşallah.
Gerçi vaktimiz efendim o kadar değil şimdi, geceler çok kısaldı. Uzun boylu işe yapmaya izin olmaz. Gönderim biraz olsun. Müminlerin kalpleri ferahlansın. Ferahlansın. Dünya müminlerin hizmetindedir. Kafirler dünyanın hizmetindedir. Anladın mı? Dünya bize hizmetçi olur. İnanmayanlar dünyaya hizmetçi olur. Allah'a kul olana dünya hizmetçidir. Şeytana kul olana dünya
Yük.
efendim, dünyaya hizmetçidir.
Muhakkak.
Bu mühim noktadır. Hiç şey yok. İster kabul et, ister kabul et. Millet sıfırlandı. Ne için? Allah'a kulluk yapmıyor. Dünyayı efendim Tanrı yerine sahip haşa ona tapınıyor. Dünyaya tapınanlar sonunda tepinecektir.
Muhakkak.
Dünyada da tepindir onları. Dünyadan çıkacak zamanda da tepineceklerdir. Kabre girdiklerinde de tepineceklerdir. Mahşerde de tepineceklerdir. Allah divanına kabul etmeyecek, gene tepineceklerdir. Allah'a sığındık. Onun için efendim Allah'a kulluk yapan efendim Bu kimse Cenab-ı Hakk'a sevgili kul olur ve şerefli olur.
Elhamdülillah.
Allah'a kulu olmayanın şerefi yoktur. Rezil eder Allah onları.
Amenna ve saddakna.
Rezil eder. Ediyor. Ediyor. Allah'a kulluk yapmayanların hepsi rezil oluyor. Tabii biz efendim dünyanın başında gelen ümmet değiliz. Ahir zaman ümmetiyiz. 124 bin peygamber geldi. Herkesin ümmetleri o zamanında gelip geçtiler. Ahir zaman peygamberin ümmeti şimdidir. Bütün dünya onun ümmetidir.
Maşallah.
Kabul edeni var, kabul etmeyeni var. Kabul edenlere şeref verilir, kabul etmeyenler efendim rüsvay olur. Rüsvay olur. Kıymetleri yoktur. İşte dikkat edilecek mesele şimdi efendim dünyaya baktığınız vakitte dünya efendim her tarafından ateş alıyor. Şimdi bir ateş insanların kendi kendilerine verdikleri ateş, attıkları ateş var. Bu harplerin içerisinde insanlar birbirlerini yakıyorlar. Evlerini yıkıyorlar. Kendilerini de efendim öldürüyorlar birbirlerini. Bu ateştir. Başka türlü ateş var. Zelzele geliyor. Hafazan Allah.
Allah muhafaza.
Zelzele ne zaman geleceği belli değil. Efendim, <laughs> kaç kuvvetinde geleceği belli değil. Nereden vuracağı belli değil. Gece mi gelir, gündüz mü gelir belli değil. Hükmedemez. İnsanoğlu zanneder ki elindeki teknolojiyle her şeye hükmet, hiçbir şeye hükmedemez. Kaç defa o şeylerde efendim gösteriyor zelzelelerin ne yaptığını. Koca binalar hırlıyor aşağı gidiyor. İçinde kaç yüz kişi var.
Veya kaç bin kişi var. Allah bilir. Bir de efendim kasırga var. Hacı Şakir kasırga da var. Kasırga efendim denizde kopana kasırga diyorlar. Biz kasırga, karada olanı da kasırga diyoruz. Denizdekine fırtına, fırtına denizi çalkalayandır. Lakin hortum, hortum eder denize. Eskiden beri efendim hortum denizde görülür. Bizim efendim bu hortum karşısında ne yapacağımıza dair bir sure-i celile vardır. İzinli adam onu okur da böyle yaparsa hortum darmadağın olur.
Allah.
Gemiciler öyle kurtulurdu. İzinliydi onlar. Kaptanın izni var. Hortum gelirken onu okuyup bir çayla böyle yaptı mı darmadağın olur kaçar. Kaybolur. Gemiyi uçurdamaz. Şimdi 100.000 tonluğu da elinden kaldırıp görünmeyene atacak kuvvet daha fazlasıyla var hortumlarda. Hortumlar var şimdi. Bir de hortum denizde, kasırga efendim karada. Kasırgaya biz şeytan rüzgarı derdik. Böyle böyle döner. Hafifinden köylerde çok görünürdü eskiden. Hacı Efendi. Böyle döner. Yetiştiği yerde kendi kuvvetine göre dam olur efendim, hayvan olur, insan olur, alırdı yukarıya. Efendim. Ve savururdu. Nereye giderse artık. Şimdi ikisi de kuvvetli gelmeye başladı. Umulmadık yerde denizde efendim bu hortum çıkıyor. Çeviriyor su gibi. Suyun içinde ne varsa da alıp yukarı götürüyor. Onlar getirip başka yere döküyor, atıyor.
Kasırga karalardadır bizim tabirimizde. O da ağaçları söker, damları uçurturur, insanları uçurturur, arabaları alıp birbiri üzerine kor. Bir defa ben, siz daha doğmadınız, belki Hacı Efendi doğmuş bulunurdu, küçüktü. Piskopu'dan Lemos'una geliyordum ben. Biz bir Horoz Mehmet vardı. Allah rahmet eylesin. Onun şeyi vardı. Leoporio derdik eskiden.
Köy otobüsü.
Bası vardı.
Köy yaşası.
Ha, şeye Lemos'una kadar gelir, oradan götürürdü tekrar. Dedim ben sana gelirken, be Osman, aklınız çok bulunmaz sizi. Girerken bir memlekete efendim Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi edhilni mudhale sıdkın ve ahricni muhrace sıdkın ve cealni min ledunke sultanen nasira. Bu okuyacaksın. Bunu bilemezsen diyeceksin ya Rabbi, bu şehre girdiğimde bu şehirde olan efendim ne olursa vukuat beni gözet ya Rabbi de dedim ben Horoz Osman'a. Ha. Horoz Mehmet şeyde Kanduloğlu. Ha. Ben şey ettim, Lemos'una geldim. Lemos'unda öğle namazını kıldıktan sonra tekrar Piskobu'ya döndüm. Bu bizim Horoz Mehmet efendim gelirken şeyden geliyormuş. Piskobu'dan Leymosun'a. Benim söylediğim aklında kalmış. Fatiha'yı çekmiş. Allah beni gözet ya Rabbi çekmiş.
O çıkıncaya kadar bir defa gördüm ben o kasırgayı Kıbrıs'ta. Ki Leons'unu altı üst ettik, kaç binaları götürdü. Orta caminin üstündeki külahını da aldı götürdü.
Allah Allah.
Hatırlarım ben.
Hatırlayın. Arabaları birbirinin üstüne koydu.
Koydu.
Geldi elimi öptü aman şeyhim <laughs> dedi. Yoksa işimiz berbattı. Arabanın içinde bizi yukarı alıp da atacaktı dedi. Hayır aklına yaşasın dedim. Ve namaza dikkat et yoksa bir daha kıstırırsa seni dümdüz edecek seni. Bırakmam dedi cumaları pek. İşte bir defa gördüm ben o şeyi. Ben görmedim. Haber verdim. Olduktan sonra gördüm.
Allah Allah.
Ben içinde olduğumdan değil. Ben çıkmış idim. Arkadan geldi o. Allah'ın hikmeti. Biz geçtik, arkadan geldi hortum. Orta caminin külahı kalmadıydı ve şey.
Evet.
Bilin, ha, şahit var.
Ya.
Maşallah amenna sultanım.
Oradaydım ben de sultanım.
Elhamdülillah.
Tam dibindeydik.
Evet.
Şimdi onun gibi kuvvetli gelirse böyle toplayıp Kıbrıs'ın ahalisi toplar da efendim yukarı kaldırıp denize dökecek. Burası siz dedim. Sakınınız. Dilinizi tutunuz. İslam'a karşı gelme. Başına gelecek var. Seni böyle toplar, alır da savurur denizin ortasına, yedi düvel seni kurtaramaz. Bu da şimdi fazlalaştı.
Evet.
Şey, Hacı Servet.
Evet efendim. Evet.
Şimdi karalarda da torpido mu derler ona?
Hortum.
Tornado.
Ha?
Tornado.
Ha, doğru. Tornavida gibi. Böyle.
Vida.
Tornavida. Oradandır o kelime. Tornavida gibi böyle çeviriyor, atıyor. Kaç tane şimdi yeni. Ben dikkat edin. Allah Allah'tır Celle Celaluhu. Subhanahu ve Teala. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi.
Allah.
Sen bizi affet.
Amin.
Bunlar da arttı. Zelzeleler arttı. Velveleler arttı. Nihayet geldi sıra insanların birbirlerine olan hıncı, birbirlerine olan düşmanlıkları, hırsları.
Biter tükenir gibisinden değil.
İsyanlar arttı efendim.
Evet.
İsyanlar arttı ülkelerde.
İsyan.
İsyan ediyor ülkelerde insanlar arttı.
Hepsi. Hepsi. Bir de şimdi cabası o Sinamovi mi derler, Simbomovi mi?
Tsunami.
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 Dedim bu Marmara Denizi sağlam deniz değil dedim. Altı kaynar ha. Hı. Bu İstanbul yok mu? İstanbul gözetilecek, İstanbul'u yerle bir edecek dedi. Dikkat edin, yığıldınız oraya ama hayrınıza değildir. Bu da var. Hacı Efendi. Peki hadi onlar etsin. Allah akıbetimizi hayır eylesin.
Allah razı olsun efendim.
Amin.
Sağ olun efendim.
Tövbe ya Rabbi.
Allah sağ afiyet efendim.
Şimdi yoruluyoruz da.
Ya yoruldunuz efendim.
Ya ne yapalım? Ama bunu söyleme lüzum etti.
Sağ olun efendim.
Evet. Allah razı olsun.
Bu mühim meseledir. Ver yukarıya. Ver. O şimdi o yukarıya verir onu.
Maşallah.
O makine.
Verir efendim.
Ver. Bilsin millet.
Tamam efendim.
Uyansın. Biz haberimizi yetiştirmeden kulumuza bir azabı göndermeyiz.
Aman ya.
İlla onları sakındıracak bir kimse göndeririz. Dinlemezlerse o zaman göndeririz diyor Cenab-ı Hak. Habersiz değil. Haber verilir, dinlemezse hepsini anlatacak. Allah, Allah, Allah. Ya Rabbi tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe. Ömründe şeyde olmayan Yeni Zelanda'da şey gelmiş, kasırga gelmiş.
Evet.
Ömründe olmayan yer. Cenab-ı istediği yere yollar.
Evet.
Uyurken sen alır götürür atar okyanusun içerisine.
Ya.
Balıklara yem olur. Allah muhafaza.
Allah
Ya Rabbi ya Allah. Ec'alna fi harzike ve hafzike ve manike ve kenefike ya Allah ya Allah ya Allah. Ey insanlar! Birbirinize zulmetmeyin. Ey insanlar! Birbirinizin hakkını yemeyin. Ey insanlar! Birbirinizi öldürmeyin. Ey insanlar! Birbirlerinizi hırpalamayın. Ey insanlar! Birbirinize zarar etmeyin.
Amin.
Ey insanlar! Birbirinize düşmanlık yapmayın. Ne değil?
Dinlesin. Dinlemezse başına gelecek.
Evet.
Allah bizi gözetsin.
Amin.
Biz zayıf kullarız. Allah Allah. Fatiha.
Allahümme salli ala
<laughs>